Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, farkındalık videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar, bakın bugün önemli bir konuya temas edeceğim. İnşallah farkındalık olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kardeşlerim, hepimiz psikolojimizi almışız, böyle en ön noktaya koymuşuz. Yani psikolojimiz aşağı, psikolojimiz yukarıya. İnsan sadece psikolojiden mi ibaret güzel kardeşim? Onlarca sistemi içinde barındıran insanı sadece psikolojik durumuna mı hapsedeceksin? Bu ne kadar adil, bu ne kadar gerçekçi? Sevgili kardeşim, insan vücudunda onlarca sistem var. Kardiyovasküler sistemin, dolaşım sistemin, sinir sistemin, boşaltım sistemi, kas, iskelet sistemi. Ama ben bunların sadece birinden bahsedeceğim. Çünkü yaptığımız için asla farkında değiliz. Sevgili kardeşlerim, psikolojimizle uğraşmaktan gerçekten, bakın gerçekten söylüyorum, fizyolojimize zaman ayırmıyoruz. Biraz kendi iç dünyanızı inceleyin sevgili kardeşlerim. Tuvalete girip çıkarken kaçımız boşaltım sistemimizi düşünüyoruz? Oradaki rahatlamayı, kaçımız dışarıya çıktıktan sonra şükürler olsun yapabiliyorum diyoruz? Kaçımız oysa yapamadığımız durumlarda nasıl sıkıntı yaşıyorsunuz değil mi? Ya bunlar insani durumlar. Bunlar utanılacak şeyler değil sevgili kardeşlerim. Boşaltım sistemi diye bir gerçeklik var. Yiyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz ve sonunda bunu boşaltmanız gerekiyor. Ve bu boşaltım sisteminin hiçbirimiz farkında değiliz. Ta ki bozulana kadar. Onu bozulanlara sorun değil mi? Kaçımız tuvalete girip çıktıktan sonra şükürler olsun ya. Gerçekten şükürler olsun. Hakikaten şükürler olsun. Bak yapabiliyoruz dedik. Sanki böyle içeride bir sistem var, işliyor, işini bitiriyor ve gidiyor gibiyiz. Şükür falan yok. Ne kadar önemli bir sistem değil mi boşaltım sistemi? Ama psikolojini öne geçiriyorsun. Psikolojini bu sistemin de önüne koyuyorsun. Ki bundan ne fark var psikolojik sisteminde? Hiçbir fark yok. Psikolojiniz aşağı, psikolojiniz yukarıya. Hiç gerek yok sevgili kardeşlerim. Bakın bizler onlarca sistemden oluşuyoruz ve bu sistemlerin her birisine gerçekten adaletle davranın, adaletle yaklaşın. Adaletli olun biraz. Vücudunuza karşı adaletli olun. Yaratılan sisteminize karşı adaletli olun sevgili kardeşlerim. Boşaltım sisteminizin kıymetini bilin. Dolaşım sisteminizin kıymetini bilin. İskelet ve kas sisteminizin kıymetini bilin.
Üreme sisteminizin kıymetini bilin. Sinir sisteminizin kıymetini bilin. Sadece psikolojiye enjekte etmeyin olayı. İndirgemeyin. Lütfen sevgili kardeşlerim, kendinize gelin ve titreyin. Bundan sonra tuvalete girip çıkarken farkında olarak girin çıkın. Olayın, durumun farkına varın. Sıradan bir şeymiş gibi görmeyin bu durumu. Sıradan bir şeymiş gibi görmemek için illa bozulması mı gerekiyor sistemin? Ne kadar güzel işliyor sistemin. Şükret güzel kardeşim, şükret. Gerçekten şükret. Bırak psikolojinle uğraşmayı, gerçekten hayatını yaşamaya devam et. Sevgiler.